Lazım. İnsanın mahcup olması lazım Allah'a. Önüne konulan sofrayı onun annesinin değil Allah'ın koyduğunu bilecek. O afiyeti ona doktorların ilaçların değil Allah'ın verdiğini bilecek. Tuvalette çişini yaptıktan sonra, tuvaletini yaptıktan sonra Allah'ın izin verdiği için onu yapabildiğini bilecek. Şu mahcubiyette ne olacak adam? Ne yapabilir? Secde vakti secde eder. İnfak vakti infak eder. Cihad zamanı cihad eder. Biz mahcup değiliz, bak size söyleyeyim. Biz Allah'a mahcup değiliz. Kendimiz yaptık zannediyoruz. Altından sular akan evlerde oturuyoruz biz. Açıyorsun sıcak akıyor, açıyorsun soğuk akıyor. Cenneti zaten bu dünyada ayaklarına sermiş. Karanlıkta basıyorsun, aydınlık oluyor. Ol deyince oluyor. Subhanallah. Böyle bir hayat var söylüyorum. Şu günlerin dağ dağısının altında, şaşasının altında Allah'ı bulmak az şey değil, ben sana söyleyeyim. Allah'ı bulmak az şey değil. Gidin böyle bir kampa, dağa, bayıra, böyle o zifiri karanlıkta bir oturun. Bakın nasıl her içinize Allah duygusu olacak. Burada sen kendine küçük bir cennet oluşturdun. Allah'ın oraya nüfuz etmesine izin vermiyorsun. Yer yok ki. Mobilyalardan bulup da Allah gelemiyor ki evine. Eşyalardan yer bulup da giremiyor ki mutfağına Allah. Doldurdun tıka basa hayatını. Allah'a yer kalmadı ki. İç dünyan da öyle, duyguların da öyle, zihnin de öyle, belleğin de öyle. İslam yok ki senin içinde. Onunla bakmıyorsun. Abi bir yerin ağrıyınca aklına hiç Peygamberin öğrettiği rukiye duasını okumak geliyor mu? Allah'ım acıyan, ağrıyan yere elini koyup üç kere besmele çekip Allah'ım bu ağrının, bu acının şerrinden, şiddetinden, senin azametine, senin büyüklüğüne sığınırım ya Rabbi. İlk aklına bu mu geliyor? Ağrı kesici mi geliyor? Neredeyiz biz şimdi? Ben sana diyeyim abi. Paraya sıkıştı. İlk aklına kredi kartı, banka kartı, bilmem bankadaki hesabım mı geliyor? İki rekat namaz kılmak mı geliyor? Sabırla ve namazla yardım isteyin diyor Allah. Ben bir iki rekat namaz kılayım, bakalım Allah ne gösterecek mi geliyor? Allah bize basiret versin kıymetli. Vallahi kendimden bir şey söylemiyorum. Kur'an'da anlatılan sahabenin yaşadığı bu. Bu yani. Bizim iç dünyamızı bir imar etmemiz lazım. Şöyle halı gibi bir çırpmamız lazım. Ruhumuza yapışmış olan o pislikleri bir atıp da yeni baştan böyle Allah'ın dediği gibi, Allah'ın istediği şekilde yeni baştan, yeni baştan. Allah bize basiret ver ya Rabbi, bize feraset ver ya Rabbi.